Gerçek dindarlık için şöyle, elbette Kur'an'ı baştan sona okuyacağız diyeceğiz ama bir 10 dakika içerisinde hakiki dindarlık, Müslümanın ayakta durduğu temel prensipler nelerdir diye dikkat edeceğimiz temel noktaları tespit edebilir miyiz? Edebiliriz Allah'ın yardımıyla. Bir, bizim imanımız, iman esaslarımız, fıkhi meselelerimiz değil. Neye inanıyoruz? Bunlar Kur'an'dan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden ve selefi salihinin üç nesil, sahabe, sahabenin talebeleri, onların talebeleri. Bu üç neslin çizgisinden oluşacak. Filan devrim teorisine göre, Fransız ihtilaline göre etkilenmiş, sosyalizmden etkilenmiş, komünizmden etkilenmiş, sosyolojiden etkilenmiş, demokrasiden etkilenmiş, sekülerizmden etkilenmiş, Orta Asya'dan etkilenmiş, Orta Afrika'dan etkilenmiş, Orta Avrupa'dan etkilenmiş İslam olmaz. Öyle bir Müslümanlık gerçek dindarlık açısından sıkıntılı. Birinci noktamız bu. İkinci noktamız, biz vasat ümmetiz. Kur'an-ı Kerim'in ifadesi. Vasat ümmet ne demek? Dünya ile ahiretin ortasında dururuz. Kendimizi ahirete verip sefil bir dünya yaşamak yok bizde. Veya dünyayı ele geçireceğim deyip ahireti ihmal etmek yok. Ne gececiyiz ne gündüzcüyüz. Gündüzü gündüz olarak, geceyi gece olarak değerlendiririz demektir bu. Kış insanı değiliz, yaz insanı değiliz biz. Neden? Kışın kışa göre yaşarız, yazın yaza göre yaşarız. Yani biz kış gelince uykuya yatmayacağız. Kışı da yaşayacağız. Baharı da yaşayacağız. Bu dünyanın insanıyız biz ama ahiret için yaşıyoruz. Buna denge ümmeti diyoruz. Bu denge kaybolduğu zaman, mesela evlilik ihmal edilip atıldığı zaman dengesizlik bizi başka noktalara götürür. Veya evliliği hayatın olmazsa olmaz başka bir şeye de gerek yok şeklinde alırsak ilk düğün hareketinde Allah'tan koparız bu sefer. Eş seçiminde Allah'tan koparız bu sefer. İtidali yakalayabildiğimiz kadar Müslümanlığımız söz konusudur.
Ve üçüncü noktamız bizim, biz herhangi bir aşırılığa kaçmadan haramlardan uzak duracağız. Allah'ın farz dediği şeyleri yerine getireceğiz. Ve kapasitemiz, çevremiz, fırsatımız kadar nafile ibadet yapacağız. Mesela inşaatta çalışan bir kardeşimiz Ramazan orucuyla yetinecek ama o akşam eve geldiğinde 5 sayfa Kur'an okuyacak nafile olarak. Emekli kardeşimiz veya ev hanımı kardeşimiz de çok oruç tutacak. Akşam da başka bir ibadetle meşgul olacak. Nafile ibadetlerde tercih yapacağız ve bu tercihi abartmayacağız. 6 ay oruç diye bir adak yapmayacağız. Çünkü biz toplumumuz, ailemiz ve kendimiz üçlü bir denge üzerinde hayat yaşıyoruz. Şu şekilde Müslümanlığımız üç ayak üzerinde duruyor. O üç ayaktan biri yaşadığım toplum, ondan kopamam. Berbat bir toplum da olsa dağa çekilme imkanım yok. İkincisi o toplumun içinde benim ailem var. Her halükarda ailemi sürdüreceğim. Üçüncüsü ben varım. Ben kalkarsam iki direk üzerinde toplum durmaz. Toplumu kaldırırsam yine iki direk üzerinde durmaz. Bu dengeyi sağlayacağız. Bu denge, yani benim kafamda toplumum var, ailem var ve ben varım diye enerjimi dengeli bir şekilde bölebildiğim zaman ortada hakiki bir dindarlık olur. Toplumu yok kabul edersem parazit bir Müslüman olurum. Ve bir zaman sonra kendini de yok eden bir Müslümanlık anlayışı benim zihnimi işgal eder. Sadece ben varım da yok, sadece toplum var da yok. Toplumun seli önünde gidemem ben. Topluma karşı kökleri güçlü, ayakta duruyor olacağım ben. Yani toplum bir rüzgar gibi, mışıl mışıl akan bir dere gibi benim için. Bir sel gibi, bir fırtına gibi köklerimi söküp atan bir durumda olmayacak. Yani bu ne demek? Topluma karşı, onun rüzgarına karşı tek başıma duracağımı zannedip beni köklerimle beraber koparacak bir fırtınaya, kasırgaya meydan vermeyeceğim. Ama rüzgara da ihtiyacım olduğu için, bana ötelerden hayat getireceği için rüzgar, yağmur getireceği için uygun bir yerde duracağım. Topluma karşı. Aynı şekilde İç ibadetlerle dış ibadetlerim arasında da ciddi bir denge sağlamam lazım. Nedir iç ibadetler? Korku bir iç ibadettir çünkü Allah korkusu beni ayakta tutacak. Umut, sevgi, huşu, bunlar hepsi tevekkül, rikkat, bu kalp dünyamda benim bir hareketlilik var. Bu hareketliliklerim namazımı ayakta tutuyor, orucumu ayakta tutuyor, haramdan uzak durmama yardım ediyor. Sadece namazla, sadece sakalla, sadece tesettürle, sadece cami yaparak Müslümanlığı ayakta tutamam. Yani cami yapıyorsun, caminin içinde namaz kılana ihtiyacın var. Aynı şekilde namaz kılıyorsun ama namazın iç kalbinde de kılınıyor olması lazım. Namaz kılarken dünyaya tapınan roller içerisinde olursan namazın gider gibi. Yani bir denge kurmuş olacağız. Burada ahlakın da ciddi bir şekilde denge unsuru olarak bizi desteklediğini, ahlakı kaybettiğimiz dakikadan itibaren İslamiyet'i kaybedeceğimizi unutmayacağız. Ahlak nedir? Müslüman bir toplumun ilişkilerindeki nezaket kuralları demektir. Müslüman bir toplumun ama. Çünkü Müslüman olmayan toplumun hiçbir şekilde bizim için bağlayıcılığı olamaz. Bir dördüncü noktada gerçek dindarlığı yaşayabilmek için biz Allah'ı, cenneti ve cehennemi, Kur'an'ı, peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bilmiş olmayı, kabul etmiş olmayı asla Müslümanlık için yeterli görmeyiz. Allah, Kur'an, peygamber, cennet, cehennem, melekler, bu bilginin çok bir değeri yok ama her şey bilgiyle başlıyor. Tıpkı ne gibi? Ben paranın önemini çok iyi biliyor, hatta çok kaliteli bir ekonomist olsam, bu beni zengin yapıyor mu? Hayır. O bildiğim ekonomi kurallarına göre ne kadar yaşar, kazanır, biriktirirsem o zaman zengin oluyorum. Aynı şekilde yani nasıl şu döviz kuru şu kadar ediyor. Mesela bir insanda şu kadar Japon yeni olursa şu kadar Türk lirasına sahip olmuş olur. Bunu çok iyi bildi diye bir insan zengin oluyor mu? Hayır. Aynı şekilde Allah'ı yerlerin göklerin sahibi, Kur'an'ı dünya ve ahiretin mutluluk kaynağı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi dünya ve ahiretin efendisi olarak bilmiş olmak gerekiyor ama yetmiyor.
Bunu pratik hayata yansıtıyor olmam lazım. Mesela yani Allah'ı en büyük biliyor insan, fakat bankanın önüne gelince hiç Allah, ahiret, cennet, cehennem aklına gelmiyor. Alıyor krediyi, veriyor faizi. Bu bilmenin bir faydası yok. Gerçek dindarlık bildiğin Allah ve din hakikatlarıyla yaşamanın adıdır. Bilgi birikiminin adı değildir. Yahudileri Allah cahillikle itham etmiyor. Gayril mağdubi aleyhim. Bilgiye rağmen, çok iyi şeyi bilmelerine rağmen berbat oldukları için lanetli millet diyor onlara Allah. Çok şey biliyorlardı, az şey yaptılar. Bildiklerinin %1'i kadar gerçeği uygulamadılar. Bir beşinci mesele de İslamiyet yerlerin göklerin kıyamete kadar son dinidir. Ve hayatın her noktasına temas etmiştir. Sabahlara kadar tesbih çekmek ama gündüz faizci bir kafayla yaşamak yok İslam'da. Akşam 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber deyip yatağa girse bir Müslüman, sabahleyin de işine gidip helal kazanıp gelse bu Müslüman, sabaha kadar 300 bin kere Allah deyip de sabahleyin faizli bir işleme imza atandan daha iyi Allah katında. Niye? Biri fare gibi bir dilimini koparıyor ekmeğin, öbürü bütün ekmeği gıda olarak kullanıyor. İslamiyet, hayat nerede ise, insan nerede bir nefes alıyorsa İslam oradadır, Kur'an oradadır, dinidir. Bunu bu şekilde yerine getireceğiz.